Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz kardeşlerim. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir abilerim, kardeşlerim, ablalarım. Ya öyle bir balık getirdim ki gerçekten istediğim, hayalini kurduğum harika bir balık geldi arkadaşlar. Ne balığı geldi? Şimdi lepistes besliyorsanız kalkıp da buraya biraz tetra metra türlerinden katarsanız ne olur? Büyük ihtimalle ya benim yavrularımı yerler ya şöyle olur ya böyle olur. O ona girer, bu buna kavga eder arkadaşlar. Büyük bir sıkıntı yaşanabilir. Bu yüzden arkadaşlar tetra türü getirmedim ve getirmeyeceğim de. Bu akvaryumumuzun içerisinde önceden bir haberini vereyim. Çünkü bazen soruyorsunuz abi şu akvaryuma işte bir tetra koy, bir neon bir şeyler koy. Abi o tarz şeyler koymayacağım. Neden? Çünkü Red Dragon üretiyoruz ve şu anda yavrularımız var hemen dolabımızın içerisinde arkadaşlar. O yüzden e, buraya o tarz balıklardan koymayacağım. Ama buraya gerçekten samimi söylüyorum abi harika bir vatoz getirdim. Kesinlikle ihtiyacım yoktu. E, özellikle erkeğe hiç ama hiç ihtiyacım yoktu. Neden diyeceksiniz? Arkadaşlar L yüz kırk dört erkeğim var. Bir tane çok güzel bir erkeğim var. O da cüce L yüz kırk dört değil. E, bunun dışında bir tane sadece dişim var. O da arkadaşlar e, tül kuyruk albino cüce. Şimdi peki ben ne getirdim? Abi şuna bir bakar mısınız? Zaten videomuzun çok büyük ihtimalle kapağında ve başında vardır ama ben yine de yokmuş gibi bir ufak bir ayak yapayım. Çünkü ben aslında şöyle oluyor arkadaşlar. Videoya başlıyorum, tamam mı? Ama misal veriyorum, bu video yükleneceği zaman diyorum ki acaba hangi videoydu? Sonra bakıyorum ki videonun içeriğinde ben misal veriyorum vatoz almışım, tamam mı? Videonun başına yazıyorum ki vatoz aldık. Ulan içeride de diyorum ki acaba ne aldık? Arkadaşlar böyle garip olaylar da olabiliyor. Yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar öyle bir pala aldık ki biliyorsunuz bendeki aynı böyle nasıl diyeyim e, gergedanınki gibi tek böyle şöyle yukarı çıkıyor ama o çatallanmıyordu. O zaman neden bir çatallı vatozumuz olmasın he? Neden YouTube Mücahit Doray kanalında neden bir çatallı vatozumuz olmasın arkadaşlar? Adam satacaktı, tamam mı? Yani bir sürü vatoz var. Bir akvaryumda sadece vatozları var arkadaşlar. Ee, satıyordu. Hatta bunun da yumurtası vardı. Bunu bana verdi, tamam mı? Ne oldu biliyor musunuz? Red Marble başka bir erkek gitti. Bunun arkadaşlar yumurtalarına babalık ediyor şu anda. Hemen yuvaya geri girdi. Bu sefer de o yerlemeye başladı yumurtaları. Vatozlar böyle enteresan güzel canlılar. Abi düşünsenize erkek ölse kalsa Allah korusun bir şey olsa ya da bunundaki gibi satılsa ama onun yerini alabilecek başka bir erkeğiniz varsa hiç sıkıntı yaşamıyorsunuz. Ama şöyle bir durum var. Büyük ihtimalle bizim akvaryumumuzda şimdi bir rekabet olacak. Acaba benim vatozum mu, bu vatoz mu ee, akvaryumun hakim olacak? Bunu merak ediyorum ve bunu bana veren abimiz de merak ediyor. Şimdi ben bir video da çekeceğim onun için. Bu balığı attıktan sonra gözlemleyeceğiz. Acaba arkadaşlar şu balık mı yoksa bizim evdeki arkadaşlar reisimiz mi E, akvaryumumuzun baskın balığı olacak. Merak ediyorum abi, şuna bir bakın ya. Hay maşallah. Gerçekten acayip bir görseli var. Pala bıyıklarını poşetin içinden bile görebiliyoruz maşallah. Oğlum elimi emcükleyecek. Elimi emcükleyecek neredeyse. Şimdi ne yapalım? Hemen bunu arkadaşlar akvaryumumuzun içerisine atıyoruz ki ısıları dengelensin. Ee, benim akvaryumum yirmi beş derece bir ısı, e, ısısı var. Bu da büyük ihtimalle bir yirmi iki derece falan olabilir suyu. Bunu şimdi birazcık bekleyelim. Bir beş on dakika kadar falan. Hatta on dakika daha iyi olur beşten ziyade. Ee, ısıları denkleşsin. Ondan sonra arkadaşlar aşılama ve metilenden sonra akvaryumumuza geçireceğiz. Vallahi çok heyecanlıyım. Akvaryumda görmek istiyorum. Umarım ki güzel güzel yavrular verecektir. Gerçi şöyle bir sıkıntı var. Ee, tül vatoz arkadaşlar, dişi tülüm erkeğimle eş tuttu. Yani bugün yarın yumurta gelecek. Bunun gelmesi acaba bir sıkıntı çıkartır mı? Yani acaba benim yumurta yavru alma e, sürem uzar mı diye de şöyle bir kafamda deli düşünce de var. Acaba ne olacak? İnşallah benim yavru alma sürem uzamaz diye ümit ediyorum. Çünkü acilen yumurta istiyorum. Acilen vatoz yavrusu istiyorum. İnşallah güzel şeyler olacak. Bakalım göreceğiz gayrı. O zaman ben arka tarafa geçeyim, tamam mı? E, balıkları size daha yakından göstereyim. Lütfen like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım abi. Arkadaşlar görüyorsunuz nasıl bir anaç. Şu anda bile e, resmen yerleme yapıyor. Yani yumurtaları arkadaşlar e, mantarlaşmasın diye yaptıkları bir şey bu vatozların. Abi şu anda bile anaçlığını gösteriyor hayvan ya. Şu anda bile anaçlığını gösteriyor. Hay maşallah. Gerçekten hep bir isteğim vardı. Böyle bir hayalim vardı. Bu vatozla arkadaşlar şöyle bir hikayesi var. Bu vatoz normalde bana veren abimizin bir arkadaşına hediye gidecekti, tamam mı? Ondan sonra gitmedi. O adam Red Marble'ın güzel bir erkeği varmış onda. Onu beğenmiş bunun yerine ve bu arkadaşlar adamın elinde kaldı. Ondan sonra da bana yazdı. Dedi ki kardeşim o senin istediğin vatoz var dedi. Evet dedim. O vatoz dedi şu an bende dedi. Eğer ki istersen sana verebilirim. Abi ondan sonra ben kaçırır mıyım bu vatozu? Gittim hemen aldım getirdim. Boyunu merak ediyorum ama on santim var mı yok mu bilmiyorum. Benim vatozum nerede lan? Benim vatozum arkadaşlar arazi olmuş. Benim vatozum şu anda topuklamış. Hiç yumurta göremiyoruz arkadaşlar. Ve bunu aldığım akvaryumda yirmi tane yirmi iki tane arkadaşlar bu şekilde vatozlar vardı. Sadece vatoz besliyordu o abi. Ee, umarım bizdeki de öyle güzel güzel böyle bürsü bürsü çoğalırlar. Ama maşallah ya, gerçekten çok tatlı bir rengi var. Ondan sonracıma ya zaten bıyıkları falan anlatmaya konuşmamıza gerek var mı bilmiyorum yani kardeşim. Abi benimki nerede ya? Benimki nerede? Benimki de abi benimki de fena değil ya. Benimki de gerçekten sağlam bir vatoz. Lakin benimki şu anda arazi olmuş. Ya normalde kaçmaz, tamam mı? Normalde buraya girmez. Ama video çekeceğiz ya. Kevaşelik yapacak ya. Ondan dolayı arkadaşlar şu anda kendisine ulaşamıyoruz. Şu anda kendisi kaçtı. Abi peki lepisteslerimiz ne oldu?
E, akvaryumu bölecektim, vazgeçtim. E, dedim ki akvaryumu böleceğime birazcık rafya atayım. Rafyanın içinde arkadaşlar yavrular olur. Ben de o yavruları alırım. Ondan sonra da arkadaşlar bu akvaryuma geçiririm diye düşündüm açıkçası. Burada artık o buradan bile görünmeye başlamışlar. Normalde telefonla böyle yakınlaşıp çekmem gerekiyordu. Şu anda baya baya uzaktan bile görünüyorlar. Yavrularımız canlı canlı arkadaşlar sürekli artemia ile besleniyorlar maşallah. E, bu da tabii büyümelerinde çok büyük bir etken olacak. Şöyle bir göbeklerini göstereyim sizlere. Artemia makinesini zaten kapağında bekliyorlar. Yani çıkanı yakalayıp yiyorlar. Göbekler de şişkin şişkin inşallah arkadaşlar. Güzel güzel büyüyecekler. Burada bir otuz tane Red Dragon yavrum var. La ben bu aralar gördüm. Birkaç yerde çiftini yüz T L'ye satan pet shop'lar var. Gerçekten inanılmaz fiyatlara satılıyor. Ee, ben aldığımda arkadaşlar çiftini elli T L'ye aldım. Yani o da pahalı bir fiyattı ama şu anda bazı yerlerde bu balıkların çifti yüz T L'ye satılıyor. Bilmiyorum, herkeste değişik değişik fiyatlar var ama Red Dragon bu ara bayağı tutulduğu için fiyatları artmış arkadaşlar. Haberiniz olsun. Maşallah burada da yavrularımız var. Yavrular da büyüyor. Bu arada arkadaşlar Eledoralarımı buraya aldım. Neden aldım? Abi biliyorsunuz burada sürekli bir ışık yanmıyordu. Ama burada arkadaşlar e, sabahları ışık yanıyor. Akşam da geri kapatıyorum ışığını. Dedim ki Eledoraları bari buraya koyayım dedim. Her şeyinden dedim faydalanalım böyle. E, Eledoralar da burada artık onlar da çok güzel bir şekilde büyürler. Günde on saat on iki saat falan burada iki tane led çalışıyor. Ee, yani onların da büyüyeceğine eminim. Burada da arkadaşlar dediğim gibi yavru lepisteslerimiz var. Bunlar da burada takılıyorlar. Aslında şöyle de bir şey olabilir. Neden olmasın? Belki buraya ilerleyen zamanlarda bir çift arkadaşlar L yüz kırk dört neden olmasın koyulabilir. Bende zaten bir erkek var. Hani olur da bir uygun fiyattan falan bir dişi düşerse arkadaşlar o zaman şöyle bir çift ayırabilirim. Ey maşallah arkadaşlar, videonun ana unsuru ya. Videonun ana unsuru. Ha, bu arada ben bu akvaryumun da camını silecektim. Sonra unutmuşum. Çaktırmayın. Hey maşallah, gerçekten güzel ya. Gerçekten güzel ya. Maşallah maşallah. Lütfen maşallah esirgemeyin. Abi nazar olmasın gitmesin yani. Gerçekten ya bırakın böyle palayı bulmak, yemin ederim ki arkadaşlar cüceyi bulmak zor ya. Cüceyi arar yani şöyle söyleyeyim ya, on gün on beş gün cüce arıyorum ya. Yani şu tülleri biliyorsunuz abi, on gün aradım. Abonemiz olmasa yemin ederim bulamayacağız. O, bunları da sağ olsun yine bir abonemizden satın aldık. Ee, yani abonelerimiz olmasa şu Nevşehir'de gerçekten bir şey bulmak çok zor. Ee, şu arada şöyle de bir bakayım, acaba hiç yavru mavru var mı rafyamızda? Şu anda rafyalarda bir yavru görmüyorum. Olsaydı şu an gözünü gözükürdü. Bu arada arkadaşlar E, balıklarımıza ben diyordum ki iki haftaya doğuranlar olur diye düşünüyordum ama gördüğüm kadarıyla iki hafta sonra hani ben bir tane iki tane yapar mı diyordum. Kalanı acaba iki hafta sonra yapar mı bilmiyorum ama iki haftaya şöyle güzel bir burada ya, yavru şöyle ne olur gibime geliyor. Bakın mesela şuradaki balık gerçekten güzel, şişkin görüyorsunuz. Ve bunlar dün birdenbire şişti arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim sizlere. Dün pek bir şey yoktu. Yok pardon. Dünden önce pek bir şey yoktu. Dün arkadaşlar güzel bir şişme oldu. Ama bu şişme yeterli değil. Böyle nasıl söyleyeyim sizlere, hatta bakın göstereyim.
Bakın bu balığımızda şöyle bir net bir şekilde görün. Abi göbek böyle gidiyor, tamam mı? Bakın böyle gidiyor. Doğum nasıl yakın olduğunu anlıyorsunuz biliyor musunuz? Şöyle gidecek. Arkası böyle düz olacak. Ondan sonra böyle yamuk olacak. O zaman arkadaşlar doğum yakın oluyor. Yani bakın arka taraf dümdüz inecek, tamam mı? Dümdüz inecek. İndikten sonra kavislen dönecek. Ama misal veriyorum sizdeki ee, onu göstermeyelim. O çünkü zamanı pek de fazla kalmamış. Bakın bu mesele arkadaşlar bildiğiniz hani şöyle yay gibi bir şey. Haberiniz olsun, bilginiz olsun. Abi resmen şu an tül ya şöyle şöyle yerliyor ya. Ah bir de bu tül olsaydı var ya arkadaşlar, canavar olur diye yemin ediyorum, canavar. Hemen arkadaşlar buradaki dişiyle birlikte eşe atardım. Kendi erkeğimi çekerdim ki hani böyle tülden üresinler. Vallahi bakacağız artık, acaba benim erkeğim mi yoksa bu erkek mi baskınlık kuracak? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Bakalım tahminleriniz ne olacak ve kimlerin tahmini tutacak. Ya bir tanesi arkadaşlar üçe dörde bölünmüş ya. Öyle bir bıyık var arkadaşlar. Öyle bir çatallanma var. Ya böyle vatozlara gerçekten bayılıyorum ya maşallah. Güzel de bir balık. Rengi mengi de güzel ha. Şimdi biz buraya kaç dakika oldu koyalı? Video bu kısmı altı dakika olmuş. O zaman altı dakikadır. Demek ki bunun içinde bir iki üç dakika daha arkadaşlar bekleyelim. Ondan sonra da inşallah balığımızı akvaryuma aşılayalım. Ee, şu an arkadaşlar bu yaptığımız çok ama çok önemli. Neden? Abi eğer ki ısı farkı olursa beyaz benek olur. Isı farkı olursa balıkta çarpılma olur. Çarpılma dediğimiz nedir? Balık akvaryuma girer ve dibe çöker. Bunların olmaması için arkadaşlar ısıyı denklemeniz lazım. Burası yirmi beş ise buranın da yirmi beş olması lazım. Ama bu da çok uzun, e, çok kısa sürede olmamalı. Yani şöyle söyleyeyim size. Misal veriyorum burası otuzdur, burası yirmidir. Hani böyle iki dakika bekledim ya da ne bileyim sıcak suyu koydum. Böyle şeyler yapmayın. Bunu biraz zamana yayarsanız iyi olur. Buranın suyuyla benim suyum fazla fark olmadığı için arkadaşlar ben böyle yapabiliyorum ama e, diyelim ki çok uzun bir fark olsaydı o zaman ne yapardım? Size onu söyleyeyim. O zaman şurada benim bir tane fanusum var. E, şu anda yok. Ha, misal veriyorum bu, tamam mı? Balığı buna koyardım. Akvaryuma şöyle sabitlerdim. Bunun içine de bir hava motoruyla hava taşı atardım. O balık orada hem sıkıntıya girmezdi havasızlık noktasında, hem de arkadaşlar ısı e, denkleşmesi böyle yavaş yavaş sakin sakin olurdu. Bunlar gerçekten çok önemli. Bunlara dikkat edin, yoksa balık morting olur. Cortu çeker, haberiniz olsun yani. Sonra verdiğiniz para boşa gider. Balık da yalan olur. Can da heba olur. Böyle şeylere arkadaşlar dikkat etmenizi tavsiye ederim. Şimdi şöyle bir yakın çekimden arkadaşlar bir iki lepistes göstereyim, tamam mı? Lepisteslerimizin böyle bir şaşasını göstereyim size. Ondan sonra da inşallah balığımızı aşılamaya başlayalım. Abi şurada hemen klas bir dişimiz var maşallah.
Sarı, kırmızı arkadaşlar, mavi tonlarında e, oluyor bunların dişisi. Abi bu aralar popüler olmuş bir balık. Bir ara Gold'un popüler olması gibi. Abi Gold yemin ederim aldım. Ondan sonra bir popüler oldu. İnanılmaz dereceydi. Şunlara bakarsanız arkadaşlar gerçekten çok hoşlar. Ee, dişlerin kuyrukları olsun. Ondan sonra üstleri olsun arkadaşlar. Üst mesela şu dorsal mıydı neydi bunların üstü. Onlar arkadaşlar baya baya uzunlar yani maşallah. Ya bunlar işte Lepistes'te kaliteyi gösteren şeyler. Eğer ki o kısaysa mesela e, o kadar da kaliteli olmuyor. Ama şöyle de bir durum var. Uzaktan e, red tail değil arkadaşlar, mozaik tail diye bir şey var. Hani mozaik fil kulak diye de geçiyor. Ona benziyor. E, ondan farkı zırhı arkadaşlar kafasına gözüne kadar gelmesi. O balıkta zırh oraya kadar gelmiyor. Bir de şöyle de bir fark var. Bunlarda kulak red tail gibi arkadaşlar çok uzun olmuyor, haberiniz olsun. Yani şu an normalde bu red tail'de olsaydı ben bu kulağı kesinlikle kabul etmezdim. Ama arkadaşlar bu balıklarda bu kulak normaldir. Ee, bunların üstü varsa zaten o çok çok daha iyidir ama ben denk gelmedim. Ve bunu da e, Türkiye'de böyle hem balığı pahalı satan hem de ama iyisinden satan bir adamdan aldım. E, yani durumlar bu şekilde. Abi nasıl yerliyor ya. Şimdi bir kova getireyim ben, tamam mı? Aşılamaya başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, balığımızı şimdi kabımıza aldık. Poşetini de yırttık, dedim ki videoda zorluk çıkartmasın. Kımıl kımıl da hareket ediyor. Abi şuna bir bakın ya, maşallah maşallah. Gerçekten çok tatlı duruyor. Aşılama o zaman başlasın, çok da beklemeyelim. Şimdi tabii biz bunu nasıl yapacağız? Gerçi arkadaşlar ısı denkleştiği için e, vana takmaya gerek yok. Ama ya vana takarsanız iyi olur ya. Her şeyi usulünce yapın, tamam mı? Ondan sonra ölürse en azından vicdan azabı çekmeyin. E, o yüzden şimdi ne yapalım? Bir vanamızı takalım. Bir saniye. Arkadaşlar bu kadar hız yeterli olacaktır. Zaten ısılar da denkleşti. Vatozumuzu şöyle bir inceleyelim, bir bakalım. Hatta şöyle biraz daha yakınına girersem onun tüllerini de arkadaşlar, bu tüllerini demiş pardon, bıyıklarını da görürüz. Yani arkadaşlar bu vatozda hikaye bıyık. Kesinlikle bıyık yani, bende de aynı boyutta balık var. Ee, bu balığı almamın da tek sebebi kesinlikle bıyık. Ee, hani onun dışında bir şey var mı? Hani yok. Sadece ben bunun bıyığından dolayı aldım. Onu da söyleyeyim yani. Abi çünkü görseli acayip bir şey ya. Bu biraz daha büyürse var ya, bunun bu pomponları falan <laughs> acayip olur. Şöyle resmen seviyorum arkadaşlar. Vatozu seven adam. Videonun başlığına yazarım artık. Vatozu seven adam. <laughs> Abi çok tatlı maşallah. Şimdi birazcık bekleyelim. Hatta şunu da şöyle yapalım da ısı kaybetmesin. Heh, halıda olursa çok çok daha iyi olacaktır. Su miktarı az mı? iki santim kadar bir su var kovada. İyi, sıkıntı değil ya. Neyse artık orası aşılansın dursun. Kovayı tam doldurmaya gerek yok ama kovayın da arkadaşlar bir yarısına kadar falan geleceğim. Onun dışında şöyle bir birazcık daha yavrularımıza bakalım mı, ne yapalım?
Arkadaşlar yavrular yine Artemia'ya çökmüşler. Çıkan Artemia'ları arkadaşlar haclıyorlar. Maşallah. Yiyin oğlum yiyin. Büyüyün lan büyüyün. Vallahi arkadaşlar bayağı iyi bakıyorum. Artemia makinesi çalışıyor. Sırf şu lepisesleri arkadaşlar yapmış olduğum masraf yemin ederim akıl <laughs> kârı değil. Ee, bakın şu motoru aldım. Bu motor iki yüz liraydı. Bu mesela yüz elli liraya Tom Hanks aldım. üç yüz elli lira. Ondan sonra şu pipolar Allah'tan e, bedava. Onun dışında ne var? Şu akvaryum mesela hediye geldi. Oğlum iyi lan, o kadar da çok da şey yapmamıştı. Ama şu motorla arkadaşlar Tom Hanks gerçekten <laughs> bayağı bir fiyat tutuyor. Gerçi bu Tom'u e, Gerçi ben yine bu Tom'u lepisesler için aldım. Yani lepises olmasaydı arkadaşlar şu iç motor çalıştırırdım ya da kalkardım bir dış motor alırdım ikinci el iki yüz liraya e, güzel dış motorlar geliyordu. Ama arkadaşlar bunlara pipo daha iyi olduğu için gittim pipo aldım. Pipo da çalışmıyor anasını satayım. Şuna birazcık enerji verelim ya. Şimdi arkadaşlar şu çalışıyor. Şuradaki bayağı iyi üflüyor. Bu ikisini kesmişiz. Neden kesmişiz? Nereye bunların havası gidiyor? Açıkçası bilmiyorum. Hadi bir tanesini anlarım. Şuradakilere gidiyor ama diğeri nereye gidiyor? Evet, diğeri nereye gidiyor yani? Bu soruyu sorarlar adama. Vallahi ben de bilmiyorum. Ona bir yarın bakmak lazım. İnşallah yarın bakarız. Neyse arkadaşlar şu aşılama bir bitsin de tekrardan geleyim. Evet arkadaşlar şimdi o büyük ana geldik. Vatozumuzu akvaryumuna alacağız. Abi çok tatlı, çok güzel bir vatoz. Tabii şu an metilenden pek belli olmuyor ama akvaryumun içinde çok güzel bir şekilde salınacaktır. O zaman hemen bir alalım. Acaba diyorum elimizle mi alsak yoksa... Oğlum bu bir vakumlarsa elimiz var ya, yemin ediyorum tekrardan vatoz fobim başlar gibime geliyor. Bundan dolayı da biraz çekiniyorum açıkçası. Bir saniye. Evet abi vatozumuzu alacağız gayri. Vallahi elimle almaya niyet ettim. Bismillahirrahmanirrahim. Umarım ki eski kötü anılarım oluşmaz tekrardan. Neden diyorum bunu? Çünkü arkadaşlar ele yapıştı mı gerçekten bırakmıyorlar. Ve bu da gerçekten o tarz bir şey. Oo çok kuvvetli abi bu. Bu gerçekten biraz farklı ya. Bu vallahi farklı bir vatoz. Bir de yan taraflarını hemen açıyorlar ya arkadaşlar. O da sıkıntı. Şöyle bir çıkartayım. Maşallah maşallah maşallah. Hemen akvaryumumuza geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Oo çok hızlı bir şekilde gitti lan. Şunu şöyle kapatalım. Hemen bir inceleyelim. Vatozumuz nereye gitti? Ha şuradaymış. Çok da uzağa gitmemiş. Abi çok enteresan duruyor maşallah. Acaba ne olacak? Benim vatoz arkadaşlar birazdan bunu fark eder. Benim vatoz öyle bir şey. Hemen fark eder, çıkar birazdan meydana. Acaba tartışacaklar mı yoksa buna mı bırakacak krallığı, yoksa bu ee, sönük mü kalacak merak ediyorum açıkçası.
Ha şöyle bir sandalye getirip şimdi izlemesi vardı biliyorsunuz mu? Vallahi efsane olurdu. Şöyle bir iyicene bir yanına yaklaşayım. Tüm detaylarını size göstermek istiyorum. Maşallah maşallah. Balığımız bu şekilde. Aa, bir kökten ağaç olmuş resmen. Yani bir kök arkadaşlar ikiye bölünüyor. İkiye bölündükten sonra da arkadaşlar oradan üçe dörde bölünüyor. Gerçekten çok güzel, e, hayalini kurduğum pomponlu bir balık diyebilirim. Abi hele şu yelleme hareketi beni bitiriyor. Hemen geliyorum bir saniye. Arkadaşlar bu anı sandalyeye oturup izlemek istiyorum. Çünkü bu an gerçekten önemli. Birazdan benim erkek nasıl olacak bilmiyorum ama fark edecektir. Genelde öyle olur. Acaba bu biraz küçük mü? Acaba biraz küçük mü arkadaşlar? Palası malası var ama e, sanki benimki bir tık daha bundan büyükmüş gibi geldi akvaryuma koyunca. Şöyle bir bakayım. Tam olarak şu benim e, şu boğumuma geliyor. Kuyruğundan tutunca oraya geliyor. Bir parmağımı ölçesim var hemen. Acaba burada mı benim e, ölçüm? Ama burada değilmiş. Vallahi arkadaşlar acaba benim erkek görünce ne yapacak? Oğlum hadi bir çık lan, bir çık da bir karşılaş lan. Maşallah arkadaşlar. Bu da albino, benimki de albino. Vallahi anlatacak ne var ki? Yalnız benimki çok daha turuncu arkadaşlar. Bu biraz daha böyle kırmızı etli kanlıya benziyor ama bizimki de böyle bayağı bir renk almış, güzel canlı bir rengi var bizimkinde. Bizimki de çok dehşet. Ha, hareket başladı. Acaba küpe doğru mu gidecek? Oğlum acayip görünüyor lan. Gerçekten enteresan duruyor. Ya böyle akvaryumda bu tarz vatozları görmek çok hoş oluyor. Şu kara vatozlardansa arkadaşlar bu tarz vatozlar gerçekten akvaryumda çok ama çok hoşuma gidiyor. Bir de onlar kadar da kirletmiyorlar abi. O da var. Yani şöyle söyleyeyim sizlere. Kara vatozlar acayip kirletiyor. Bir de çok büyük oldukları için böyle de bir durum var açıkçası. Ya bunu aldığım yerde yirmi tane arkadaşlar böyle beyaz vardı. Ondan sonra ne bileyim biraz da red marble'lardan falan da vardı. Bayağı bildiğiniz arkadaşlar akvaryum sadece böyle vatoz doluydu. Onun dışında biraz da karides vardı. Başka da bir şey yoktu yani balık namına böyle yüzen lepistes tarzı bir şeyler yoktu. Gerçi almışlar ama tutunamamış. E, vatozlar iyi tutunmuş. Maşallah maşallah. Ey yavrum ey duruşa bak arkadaşlar. Heybete bak, yüzüşe bak. Abi bir de şuna sevindim açıkçası. Hemen böyle arkalara falan gitmemesi, akvaryumun önünde olması. Hani daha tabii akvaryum alışık değil ama yani bu süreci akvaryumun arka tarafında geçirmektense ön tarafında geçirmesi, bize böyle görsel vermesi gerçekten çok hoşuma gitti ya. En azından böyle de videosunu böyle net net rahat rahat çekebiliyoruz. Arkadaşlar şunu yapıyorsa tamamdır işte. Bu balık hani e, damızlık diyebilirsiniz. Bu balık e, yani şu hareket arkadaşlar yumurtayı yelleme hareketidir. Abi nasıl yapıyor ya, maşallah maşallah. Bizimkiler daha boş. Daha bir şey yok arkadaşlar. Bir yumurta neyin bir şey göremiyoruz. Adam bunu bir çıkarttı. Bunun arkadaşlar kübünde öyle bir yumurta vardı ki. Belki altmış yetmiş tane yumurta vardı. Gidiyor gönlümün efendisi. Kardeş şimdi bizim erkek şunun içinde. Bir git ona bir selam ver ya.
Vallahi arkadaşlar ilk karşılaşmalarını merak ediyorum. Şu anda benim görmek istediğim asıl olay o. Yani şu anda ilk karşılaşma çok önemli. Yani İnşallah bakalım ne olacak merak ediyorum. Ama görüşmeyeceklermiş gibi de. O zaman arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Ben videoyu burada sonlandırayım. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Ee, ilerleyen zamanlarda zaten ben size bunların durumlarını söylerim. Durumlarını da videosunu da çekerim. Ee, o gidiyor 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 gidiyor. Oğlum oraya niye saklandın lan? Gerçi bizimkine bayağı bir yaklaştın. Acaba bizimki seni ne zaman fark edecek? Asıl onu merak ediyorum arkadaşlar. Bizimki seni ne zaman fark edecek? Dişi falan geldi arkadaşlar, hemen fark etti. Ya kokusundan ya bir şeyinden. Belki de görmüş de olabilir. Hemen arkadaşlar böyle bir çıktı, küp tutmalara falan başladı. Aynı o gece. Ee, şu an flash yaktım ya. Acaba ondan dolayı mı kaçtı gitti bilmiyorum da. Ee, vallahi merak ediyorum ne olacak. Adam diyor ki benimki baskın çıkar diyor. Ben diyorum ki benimki de baskın çıkabilir diyorum. Çünkü biz şu anda e, ev sahibiyiz. Yani bu deplasmanda. O kadar da futbol sanki biliyormuşum ki deplasman deplasman diyorum ama herhalde deplasman bu rakip oyuncuların e, gelişiydi diye hatırlıyorum. Vallahi bilmiyorum abi, şimdi artık beklemedeyiz. E, durumlar ne olacak göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.